Hepinize merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda episode'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hikaye beni içine çekmeye başlamış. Ben dalga geçerek oynamaya başladım ama sonrasında sardı beni. Şimdi bu kırmızı halıda yürüdük en son. Üzerimize elbise döküldü demiş ama üzerimize içecek döktü Ramona. Uyuzluk. Şimdi de kazananı açıklayacaklar. Kırmızı halıda böyle en iyi tepkiyi alan oyuncuyu. O da eşini seçecek. Ramona kazanmış. Ramona uyuzluğuna Dustin'i seçerse Ramona kimi alacak? Bu ilginç bir soru diyor ve zor bir soru diyor. Eğer oyuncular işin içine dahil olduğunu öğrendikten sonra bir oyun oynayacağım diyor. Dustin'i seçti. Aman üf, çok da umurumdaydı. Ne oldu? Şeye geldiler. Yapımcı konuştu. Ramona partnerini seçti. Şimdi reklam arası. Ne oldu? Niye bu kadar çabuk reklama girdik diyorlar. Konuşuyorlar şu an. Ne? Biz duyamıyoruz konuşmalarını. Dustin'le gözlerimiz buluşuyor stüdyoda ve biz de dudaklarımızı ısırıyoruz Ramona'nın onu bizden çalmasına. Ya bu kadar da büyütecek bir şey yok bence yani. Alt tarafı yarışma ya, abartmayın deyip benim <laughs> aşırı bir şekilde sarmam. Tamam, 5, 4, 3, 2, 1 geliyoruz. Don't Hate the Player'a hoş geldiniz. Recoupling kısmındayız. Ara vermeden önce Ramona kazanmıştı Kırmızı Halı etkinliğinde. Ama maalesef ki kuliste bir drama haberi geldi. Ramona diskalifiye olmuş. <laughs> Çok üzüldüm. Ramona'nın diskalifiye olması çok üzüldüm. Yani seçme çizgisinin sonuna geçecekmiş. Yani Dustin hala seçilebilirmiş. Bunu yapamazsınız. Şovdan elendiğin bilgisini aldık diyor. Yani yarışmacılarla alakalı bir şeyler yapmışsın. Neyse yeterli diyor. Beth kazanmış. Kimi seçeceksin? Gigi seni yanındayım kızım diyor. Asa'yı seçeceğim tekrar diyor. Bakalım kimler kimleri seçecek? Tabii ki de Beth Dustin'i seçmedi. Çünkü Gigi Hadid'in bütün gün totosunu öpüyordu. Kızlar çok saçmalıyor diyor. Bütün kızlarla arkadaş olmuşuz ve böyle birbirimize göz kırpmışız. Herkes yardımcı olmuş birbirine. Yani Dustin'i şeye bırakmışlar. Gigi Hadid'e bırakmışlar. Şimdi ikinci olarak da Gigi Dustin'i seçecek mi? Seçecek miyim? Heath'i mi seçsem Dustin'i mi? <laughs> Gidip Heath'i seçmem yok mu? Sadece kötü kararları vereceğim. Evet. Heath'i seçeceğim. Bunun geleceğini görmemiştik. Gigi Hadid'in Dustin'i seçeceğini düşünmüştük. Evet, seremoniyi bitirelim. Ramona'nın turu. Ramona da Dustin'i seçiyor. Nasıl bir tur dedi. Kazanmadığım için şeye uğramadım diyor. Sadece Ramona seçmede sona kalmış yani elenmemiş. Sadece birinciliği alınmış elinden. Tabii ki de işte timsah gözyaşları dökecektir şimdi diyor.
Bu adil değil. Şu an bütün dengeleri değiştirdim kötü seçim yaparak. Neden Dustin'i seçmedim tekrar? Şansım varken. <laughs> Başka birisine de şans vermek istedim. Gigi'nin Dustin yerine beni seçmesi hakkında ne düşünüyorum? Şaşırdım, sürprizdi benim için. Onu daha iyi tanıyacağım. Heath'i beklerken geldiniz mi? Yok, Limo'yu bekliyoruz. Sen niye burada takılıyorsun? Heath'i bekliyorum. Yeni partnerini nasıl hissediyorsun? Gergin. Size biraz zaman vereyim diyor. <laughs> Oradan Dustin gitti. <laughs> Hey, hey. Hadi gidin buradan çocuklar, görecek bir şey yok diyor. Beni mi bekliyordunuz? Senin beni mi bekliyordun diyor. Emin olmak istedim, odanın nerede olduğunu bilmek isteyeceğini düşündüm diyor işte. Yanakları kızarmış. <laughs> Flörtleşmeye çalışan böyle gençler gibi hareket ediyorsunuz ya. Sana kimse fikrini sormadı diyoruz Ramona'ya. Benim aklıma Heath'e ne söylediysen hiçbirimizin umurunda değil diyor bu. Heath de bu arada Ramona ile eşleşmişti galiba. Hatırlamıyorum ama Ramona umurumda olmadığı için dikkat etmelisin diyor. Şimdi yarışmadaki en zayıf halkayla eşleştin. Ah, açıkçası birbirinize çok iyi uydunuz. <laughs> İki zavallı haftaya keyifle bekleyeceğim diyor. <laughs> Televizyon tarihindeki, yani realite programları tarihindeki en böyle şey çiftsiniz diyor aptal. Sinirlendiğimizi hissediyoruz. Aman konuşsun ulusal televizyonda bizim hakkımızda. Beklediğim gibi sıkıcısınız. Dustin beni bekliyor falan filan işte. Onu bekletmek istemiyorum. Spoiler Heath. Senin geçen hafta horladığını biliyorum. Ha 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 falan diyor. <laughs> Neyse bavullarımı alayım diyor. Odada buluşalım, tamam dedi. Tamam dedim. Ramona o kadar yüksek sesle konuştuk yani ulusal böyle uzay istasyonundan bile herkesi rezil etti diyor yani. Neyse Gigi Hadid'in şeye ihtiyacı var diyor kendisine böyle savunmaya Ramona'ya karşı, yoksa üzerine yürümeye devam edecek. Yani tek diyeceğim şey, eğer karma Ramona'ya böyle cevap vermezse ben vereceğim <laughs> gibi bir şey diyor yani, ya da ben de başkasıyım. Odaya geldik. Yeni partnerimizle şu an gergin hissedeceğim. Çok gergin olacağım. Bilmiyorum ki kim oyuncu, kim milyoner, kim gerçek, kim değil. Kapı açıldı ve Heath'i gördük. Hey, hey. Sonunda yalnız kaldık. Beni seçtiğin için mutluyum. Neden? Bugün seçilseydin, yani bugün Dustin'le siz seçilmiş olsaydınız oyunun sonu olurdu. Siz kazanırdınız kesin diyor. Ve bunun hakkında yanıldığım için seninle vakit geçirebildiğim için mutluyum. Ben de seninle vakit geçirmeyi gözlüyordum. Ben buraya aşık olmaya geldim. Ben de aynı sebepten dolayı geldim. Emin misin? Benimle oynamadığına emin misin? Benim işte düşüncelerimin ve duygularımın hani doğal ve doğru olduğuna karşı seni ikna edeceğim. Niye beraber böyle birazcık kaliteli vakit geçirmiyoruz diyor, böyle birbirimizi anlamak için falan. Güzel, tamam, ne var kafanda? Daha böyle rahat bir şeyler giyelim üstümüze. Bu ne ya? Bunlar ne? Neyse şunu giyeyim bari.
İyi, güzel gözüküyor. Benim yanımda işte Heath yakın ve iyi hissetsin falan. Yo, onun için hiçbir efor harcamayacağım. Hah, aynen böyle giyineceğim. Böyle çok rahatım. Çok rahatım, çok. Onu seçtiğimden dolayı pişman olduğumu hissettireceğim. <laughs> Kötü seçenekler çok hoşuma gitmeye başladı. Ve başlıyoruz. Bak ne buldum. <laughs> Takım elbisesiyle ben böyleyim. Çok tatlısın ama sana söylemem gerekiyor. Yani bunlar pek uyumlu olmadı gibi sanki. Ya çok da böyle giyinmek istemiyorum, öyle hissediyorum. Tamam, mantıklı. Hadi bir şeyler içelim. Yeni iletişimlere, yeni arkadaşlıklara, iyi şeylere böyle. Tamam, hadi bakalım. Bu çok ilginç falan işte. Bunu çok seviyorum. Bana istediğini sorabilirsin. Hiç sırrın var mı? Ne gibi sırlar? İşte daha önce kimseye söylemediğin. Ha, onu da sana şeyde mi söyleyecekti? Yarışmada mı söyleyecekti kimseye söylemediği sırları? Ne bileyim böyle şey diyor. Gelecekle ilgili bir umudun anlatmadığın. Tamam. Palyaçolardan korkarım. Palyaçolar mı? Onların makyajları beni çok korkutur diyor. Ama bunu çok fazla insana söylemiyorum. Bu benim hani böyle reputasyonumu şey yapabiliyor diyor. <laughs> Ben birazcık yani Gigi Hadid birazcık şey oluyor işte, endişeleniyor şimdi böyle bad boy falan tarzında bir tip böyle işte palyaçolardan korkuyor falan. Altına mı kaçırıyorsun görünce diyor. Hayır o kadar da değil diyor ama ağlamıştım geçmişte diyor. Gülüyor. Niye bana gülüyorsun? Belki de seni kalpsiz kadın diyor. 8 yaşındaydım diyor. <laughs> Tamam, sıra sende. Sen de bana söyle. Ben her zaman ünlü olmak istemişimdir. Kitap yazmak istemişimdir. Dünyayı gezmek istemişimdir. Klişenin gerçekten top seviyesi gibi geliyor. Keşke böyle daha saçma seçenekler de olsaydı. Yani güzel seçenekler ama yani şimdi daha spesifik olabilirdi. Neyse, ünlü olmak isterdim hep. Evet. Evet, ünlü olma fikrini seviyorum. Böyle hani yapılacaklar listesi gibi bir şey de var diyor yani. Bunlardan bende de var. Sende ne var diyor senin işte yapmak istediğin şeyler listesinde. Bu arada hiç Dustin'le bu kadar fazla şey konuşmamıştık galiba. Daha önce hiçbir kadına banyo yapmadım. Ya bunu mu çıkardın yani? Bu kadar konudan sonra geldiğimiz nokta bu mu? Palyaçolar ünlü olmaktan sonra da bu mu yani? Ya böyle bir yarışmada böyle bir muhabbet beklenir gerçekten. Balkondaki banyoyu gördün mü? Odanın dışındakini. Evet, çok güzel dağ manzarası var falan işte. Buraya geldiğim ilk günden beri oraya hani gitmeye can atıyorum. Benim düşündüğüm şeyi mi öneriyorsun diyor. Kesinlikle hayır Heath. O kafana valla banyoyu fırlatırım. Neden de beraber denemiyoruz diyor. Gigi ne diyorsun sen? <gasps> Birlikte şeyimizi yapılacaklar listemizi yaparız, genişletiriz. Aa! Burada kal, ben hazırlanıp geliyorum diyor. Niye bir şey yapacakmışsın gibi bir halim var diyor. Belki de yapacağım diyor. Bana göz kırptı. Balkona gitti. A few moments later. Çok iyi ve gerçekten bu anı böyle özel, yani işte onunla geçirdiğimiz anı özel kılmak için bir şey yapacak galiba diyor. Tamam gelebilirsin dedi.
Aa, bana oraya iki gül koymuş, bir şeyler koymuş, orayı hazırlamış. Ne düşünüyorsun? Incredible. Ya, kötü bir şey söyleyemiyorum. Seçeneklerde yok. O yüzden nefes kesici. Onda yanaklarının kızardığını görüyoruz falan böyle. Çok güzel gelsene. Heh. Ya üzgünüm ama ben yatmaya gideceğim. <laughs> Falan deyip gidiyorum. <laughs> Bir sonraki sabah. Pardon ben giyindiğini düşünmüştüm dedi. Merak etme. Bugünkü challenge için hazır mısın diyor işte. Yani heyecanlı olmak bunun için yanlış bir kelime. Ben bunun için hazırım diyor bu challenge için işte. Umarım sahilde, aynen bu Ramona'nın eşiydi. Umarım sahilde uzanmaktan daha fazlasını yapabilirim. Geçen challenge'da biraz yardım edemediğim bir durumda kalmıştım diyor işte. Biraz aksiyon mu istiyorsun diyor. Yani biraz aksiyona hayır demem, güldü. <laughs> Neyse senin için ne varsa yapabileceğim mutlu olurum. Niye beni tutuyor şu an diyor. Bu ne anlama geliyor? Ben giyinsem iyi olacak diyor. Limuzinimiz gelecek diyor. Böyle bir öptü gitti. Hangi challenge olacaksa bir daha kaybetmeyeceğim dedim. Baylar ve bayanlar. Bugün paintball yapacağız. Güzel. Evet. Takımlara ayrılacağız. Üzerine hiç boya olmayan takım kazanacak ve şey yapacak diyor. Güzel bir date çıkacak. Aa, hamama gideceğiz. Hamama giden terler. Sonra da bayağı güzel aktivitelerle devam ediyormuşuz. İyi. Bu date'e ihtiyacım var. Tenimin böyle bir spada, hamamda vakit geçirmesi gerekiyor. Kim benim temiz oynayacağımı söyledi ki diyor. Paintball oynuyoruz diyor ve bunu temizleyebilecek hiçbir şey yok. Ha, paintball oynuyoruz. Hediye de şey böyle hani güzel bir spa günü. <laughs> Aa, bu da aksiyon istiyorum demişti. Üf, Emory geldi yine. Paintball'u severim. Güzel takım olduk ama ben tabii ki de... Bunlar iyi anlaşıyor ha. Seksi diyeceğim. Bana da makyaj yaptı suratıma. Ne düşünüyorsun? Seni öperdim ama zafer öpücüğüne saklıyorum diyor. Onları yıkacağız. Evet, hadi let's go. Hadi çiftler hazırsanız finalde boyası olmayan kazanır. Tamam. Başlamaya hazır mısınız? 10, 9, 8, 7. Kime ateş edeceğiz? Ne yapacağız bilmiyorum. Neyse bakalım. Nasıl bir aksiyon ya. <laughs> Duydunuz mu? Aa, üstlerini boyayıp geçtiler diyor. Bunların üstüne boyadılar arkadaşlar. Gerçekten mi? Paintball'un ortasına gerçekten selfie mi çekeceksin woman? Ne yapıyorsun?
Hadi onu yok edelim. 3, 2, 1. Yani gidip de paintball'un ortasında selfie çekersen seni boyarlar. Aa, o da onu attı. Biz aynı takımdaydık diyor. <laughs> Beni recoupling'de seçti. Şimdi nasıl unutur diyor aynı takımda olduğumuzu. <laughs> Çok unutulabilir suratı var diyor. Ne yapayım diyor. Hı, Ramona nerede? Dur. Herkes dışarıda olmalı diyor. Sürpriz şeyimiz olacak diyor. Onu duydun mu diyor. Hayır duymadım. Bu taraftan diyor. Bunları takip ediyor bizi galiba bunlar. Herkes saklanıyor. Heath bana şey oldu, kalkan oldu. Aa, ayak seslerinin geldiğini duyduk. Ondan sonra gittiğini düşündük. Çok yakındı. Bence kesin yiyeceğiz. Güzel miyim falan. İşte burada konuşuyorlar. Oo. Burada oho. <laughs> Oo. Ve burada başımızı belaya sokacaksın. Yo hayır ya. Durmasını söyleyelim ve çıkalım buradan. Saklanarak kazanamayız diyor. Geri gitmeliyiz diyor. Aha yakaladık diyor. Yakaladılar bizi. Ramona ile Dustin bunları boyadı. Tabii ki de Ramona ile Dustin kaldı. <laughs> Ramona olmadığı sürece bu noktada kimin kazandığı umurumda değil diyor. Umarım şey olur diyor yani. Elenir bir an önce. Biz tabii beceriksizler takımı olarak bunlar kaldı. Biz koşuyoruz. Bunlar plan yaptı ayrı. Gördün mü diyor. Ramona ve yanındaki ayrıldılar diyor. Biz de ayrılmalıyız. Belki onları yakalarız diyor. Emin misin? Eminim. Seni yalnız bırakmak istemiyorum. Sen beni yalnız bırakmıyorsun diyor. Eğer burada buluşalım diyor 5 dakikada bulamazsak kimseyi. Tamam mı? Tamam. Öpücük verdi. Buradan gizlice çıkmaya çalışalım. Ya da dikkatlice çıkmaya çalışalım. Aa, Dustin'i boyadı. Aha yakaladım diyor. Kız boya şunu. Buradaydı diyor. Yemin ederim buradaydı diyor. Ve seni yakaladım diyor. Payback zamanı mı? Öcü alacak bir şey yapmadım ki sana. Burada bitti ya. <laughs> Ramona ikinci challenge'ı kazanacak mı?
Devamı bir sonraki bölümde arkadaşlar. <laughs> Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. Gerçekten merak ediyorum yani. O yüzden bölümler hızlı hızlı gelmeye devam ediyor. Hikaye beni inanılmaz sardı dediğim gibi. Kötü cevapları seçmek bazen özellikle işte o kritik zamanlarda çok hoşuma gitti şu anda. Farklı birisiyle eşleşmek de bize farklı bir deneyim yaşattı. Neyse bakalım yarışmada geleceğimiz nasıl ilerleyecek açıkçası bir sonraki bölümde göreceğiz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.